Dream Türk ekranlarından hepinize merhaba. Ben veteriner hekim Hande Mutlu. Bugünkü konuğum veteriner hekim Mahmut Velayi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Bugün sizinle kedi ve köpeklerde kalp hastalıklarını konuşacağız. Detaylara bir göz atalım, sonra tekrar buradayız.
Çok Yaşa Can Dostum da bugün. Veteriner hekim Mahmut Velayi açıklıyor. Evcil hayvanlarda kalp hastalıklarına sık rastlanıyor mu?
Çok rastlıyoruz. Bilim artınca, bilgi artınca, teknoloji ilerleyince birçok görünmeyen organı neredeyse görmeye başlıyoruz.
Kedi veya köpeğin kalp hastası olduğu nasıl anlaşılır? Evcil hayvanlarda yüksek tansiyon hastalığı var mı?
Orta yaş üstündeki kedilerin yüzde otuzunda hipertansiyon var.
Kedi köpek sahipleri evcil hayvanlarının kalp sağlığı için nelere dikkat etmeli? Hepsi Çok Yaşa Can Dostum'da.
Evet, tekrar bir aradayız. Veteriner hekim Mahmut Velayi. Hocam nasıl gidiyor bu zor şartlarda?
İyi gidiyor.
Klinik, çalışma. <laughs>
İyi gidiyor. Çok ilginçtir. Çok az klinisyen, veteriner hekim vakası gördük ya da duyduk. Hatta iki hafta evvele kadar hiç duyulmamıştı.
Evet.
Ben de acaba bizim uzun dönemdir klinisyen veteriner hekimler köpeklerde koronavirüs, kedilerde koronavirüs veya farklı çok birçok virüsle muhatap olup acaba çok özel bir immünite mi gelişti diye düşünmeye başlamıştım ama bir, bir iki vaka e, duyumunu aldık.
Hı hı. Evet.
Tez biraz çürüdü ama yine de umutluyuz.
Ama hocam çok hafif atlattılar.
Öyleymiş, öyleymiş, öyleymiş efendim.
Onlar da çok hafif geçti. Peki, eee, şimdi kedi ve köpeklerde kalp hastalıklarından bahsedeceğiz.
Evet.
Rastlıyor musunuz hocam?
Çok rastlıyoruz. Yani gerçekten çok rastlıyoruz. Ee, bilim artınca, bilgi artınca, teknoloji ilerleyince e, birçok görünmeyen organı neredeyse görmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Şimdi kalp içeride bir organ.
Evet.
Yani bir e, deri değil, kulak değil, göz değil, diş değil, burun değil, tamam bir problemdir, vardır, onu görelim hemen, onunla ilgili bir teşhisimiz olsun veya bir yaklaşımımız olsun. Kalp öyle değil.
E, dolayısıyla özel bir görüşünüz olması lazım ki o içeride o güzel organı görebilesiniz diye.
Hı hı.
Zaman ilerliyor, evet bilgimiz artıyor. Biliyorsunuz e, biz üniversiteden mezun olurken çok çok da donanımlı, hele kalple ilgili yetişmiyoruz maalesef.
Evet. Hı hı.
Ama e, dediğim gibi bilgi arttı, teknoloji arttı ve çok rastlıyoruz.
Peki bu merak neden kardiyolojiye?
<laughs> Biraz evvel konuştuk. Ya kalp, yani bizim işimiz, ne iş yapıyoruz? Bir tane amacımız var bizim. Canlıları hayatta tutmak, daha iyi bir yaşamlarını sağlamak.
Hı hı.
En etkili organlardan bir tanesine e, kalptir. Şimdi e, mezun olduğumuz zaman belli bir limitli e, bilgiler var. Ben doksan bir senesiyle iki bin senesi arasında Türkiye'de bütün e, var olan veteriner hekimler, hekimlikte kalple ilgili, kalp hastalıklarıyla ilgili yetmedi, beceri, bütün kaynakları taradık, taradıktan sonra yok bu iş öyle olmayacak. Ee, ben en iyisi yurt dışına gideyim dedim. <laughs> Ve kongrelere katılmaya başladım. O kongrelerde de e, oturumla, hep kalp oturumlarını öncelik verdim. Ve ilginç bir şey gelişti. Yani bağlanıyorsunuz. Yani o bilgiye sahip oluyorsunuz ya, daha çok bağlanıyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Bilgi ediniyorsunuz, cihaz eksik geliyor, cihaz alıyorsunuz, daha da çok bağlanıyorsunuz. Bu şekilde bir merak gelişti. Daha sonra da e, iki bin on senesinde e, bir kardiyoloji grubuna katıldım. E S A S, e, Avrupa'nın en, bana göre en değerli, en verimli, e, en saygın e, master yetiştiren kuruluştu bu.
Hı hı.
O kuruluşa e, katılma şansımız oldu. Onlarla beraber Lüksemburg'da iki sene, iki sene İtalya'da, Portekiz'de, Almanya'da çeşitli e, kalp hastalıklarıyla ilgili çalışmalar yaptık ve bu beni e, kardiyolojiye kilitledi tabiri caizse.
Çok güzel. Peki Mahmut Hocam, <clears throat> izleyicilerimiz için de yani bir köpeğin, kedinin hani siz hekim olarak kalp hastası olduğunu nasıl algılıyorsunuz? Ya da onlar evde nasıl, yani kalp olabilirden nasıl şüphe edecekler? Karmaşık bir soru oldu ama.
Yok, genelde e, üç farklı e, yaklaşım var. Bir tanesi biz tesadüfen muayene esnasında, rutin kontroller esnasında tespit edebiliyoruz. O da nedir? E, mutlaka biz her köpeği e, aşıya bile gelse bir stetoskopu takıp dinleriz. Dinlediğimizde e, kalpte herhangi bir üfürüm, kalp e, debisinde, gücünde bir azalma, artma, nabız kontrolü, E, duymayla, auskultasyonla bir aritmi olup olmadığını böyle tespit edebiliyoruz. Bu tamamen tesadüfi. İkincisi, evet, hasta sahibinin belli bir e, farklı giden bir şeyleri tespit etmesidir. Örneğin daha evvel çok e, oynardı, top, top oynardık on dakika, yirmi dakika. Şimdi beş dakika oynuyor, beş dakikadan sonra yoruluyor. Ee, öksürük söz konusu. Özellikle sabah, e, er, sabah erken saatlerinde yeni uyanmadan sonra öksürük gelişmesi. Ee, heyecanlandığı zaman yine öksürük oluşması ve solunum güçlüğü, hızlı solunum, e, biraz ileri evrede e, sebepsiz zayıflama, e, enerjisinin az olması, bitkin bak, bitkin olması, bunlar birçoğu e, şikayettir. Bu şikayetler doğrultusunda evet bizi yönlendiriyor. Acaba kalple ilgisi var mı yok mu diye. Üçüncüsü ise e, hayır, biliniyor. Kalp hastası, daha evvel kalp hastası olduğunu biliyorlar. Yani bu saydığımız bu sebeplerden dolayı bize geliyorlar. Dolayısıyla biz de o yönde ele alıyoruz efendim.
Peki nasıl bir e, hani bir sınıflandırması var mı kalp hastalıklarının? Biraz önce evreler, bir sonraki evre falan dediniz. Bir...
Evet, çok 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 sınıflandırma var gerçekten. Ama şöyle bir baştan ele alırsak doğmasal olanlar var. Yani hayvan doğ, bununla doğuyor.
Hı hı.
Örneğin A S D dediğimiz, önce şöyle bir küçük bilgi vermem lazım. Kalp dört bölgeden oluşuyor.
Hı hı.
Ee, sol atrium, sağ atrium, sol, sağ ventrikül, sol ventrikül. Ve e, üsttekiler atrium, alttakiler ventriküller. A S D dediğimiz doğmasal olarak iki atrium, iki üst bölüm arasında bir delik oluşması. V S D dediğimiz iki ventrikül arasında delik olması e, veya P D A dediğimiz bizim aort ile pulmoner arter arasında bir e, damarın doğumda, e, doğmadan evvel e, kapa, açık olan bir damarın doğumdan sonra kapanması gerekirken kapanmamış olması, e, P D A diyoruz.
Hı hı.
Bunlar e, bir de aortun e, sağ kolunun normal e, ringine geçmemesi gibi e, hastalıklar var. Bunlar doğmasal hastalıklar. Bazıları kalıtsaldır.
Hı hı.
E, kalıtsal hastalıklar başlık olarak dersek özellikle ana damarların Kapakların ya da kalpten çıkış noktalarında daralmalar söz konusu olabiliyor. O kapakçıkların yapısında bir değişiklik olabiliyor. Örneğin e, S A S dediğimiz subaortik stenozis ya da aortun hemen gerisinde fibroz bir tabaka olması, kalın bir tabaka olması. Dolayısıyla kalp pompaladığında bütün vücuda e, yeterli miktarda kan akışı olmaz. Aynı şey pulmonik stenoz dediğimiz pulmon, pulmoner arterin etrafında e, bir e, fibroz ring oluşması ya da onun kapağında bir e, farklı bir anatomik yapı gelişiyor. Buna bağlı olarak yeterli miktarda kanın akciğerlere doğru gitmemesi, ee, bazı yine kapak dejeneratif mitral kapak, yani sol atriumla sol ventrikül arasındaki mitral kapağın dejeneratif problemleri söz konusu olabiliyor. Aynı şey sağ kapakta da söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla bunlar bizim bazı hayvanlarda kalıtsal olarak e, jenetiki geliyor. Bunun dışında aynı zamanda hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz kalp kasının e, kalınlaşması, aynı zamanda D C M dediğimiz dilated kardiyomiyopati, bu da kalp kasının kalp e, büyümesi ve e, aynı zamanda incelmesi. Bunlar kalıtsal olarak gelişen hastalıklardır. Onun dışında e, diğer bir kategorizasyon kalbin elektrik iletimini sağlayan yolda, pathway'de gelişen bir problemlerdir. E, iki tane sinüsümüz var. E, bunlar elektrik üretiyor. Daha sonra bütün kalp kasına yayılıyor. Bu sistem üzerindeki değişiklikler hayvanımızda aritmi dediğimiz e, problemlere sebebiyet verecek. Bu aritmiler taşiaritmi olabilir, bradikardi yani kalbin fazla atması, zayıf, yavaş atması ya da irregüler dediğimiz düzensiz atması ya da bir yerde e, blok olması ve de böyle bir sınıflandırmamız var. E, aynı zamanda kalp damarlarının kendisiyle ilgili e, bir e, sertlik anlamında e, bir e, sınıflandırmamız var. E, onun dışında kapakçıklarla ilgili biraz evvel konuştuk. Kapakçıkların e, farklı e, hem anatomik yapıda hem gelişen e, bir dejenerasyonlar, bozukluklar anlamında e, bir kapak hastalıkları dediğimiz bir sınıflandırma var.
Ee, ve biraz daha detaya inersek e, gerçekten bir sürü böyle bir, ben kabaca anlattım, sınıflandırma yapmamız mümkün efendim.
Peki hocam, e, onlarda da kedi köpeklerde de böyle bizdeki gibi yüksek tansiyon oluyor mu?
O kadar önemli bir noktaya değindiniz ki, gerçekten çok önemli noktaya değindiniz. Benim e, hayatım bir noktada bu şeye kilitlendi, bu tansiyon mevzusuna. Çünkü şöyle, biz kalbimizle ilgili doktora gittiğimizde ne yaparlar? İlk ne yaparlar? Oturun bir tansiyonuna bakın. Öyle değil mi?
Tansiyonumuzu ölçerler, evet.
İlk, ilk yapılan işlem ve her kontrolde de bu yapılır. Çünkü gerçekten tansiyon kalbin üzerine ve dolaşım sisteminin üzerine bize çok önemli bir indikatördür.
Hı hı.
Dolayısıyla biz, biz ölçmedikçe bilemeyiz ki. Ama ölçünce ne kadar problem olduğunu görüyoruz. Gerçekten ciddi problem var. Kedilerin, orta yaş üstündeki kedilerin yüzde otuzunda hipertansiyon var. Gözde gelişen tansiyon, körlük, ondan sonra beyin kanamasına kadar varan birçok epileptik nöbetlere varan birçok gerçekten e, dışa vuran e, konular ortaya çıkacaktır.
Tabii birçok sistemi etkiliyor.
E, ben e, bu mevzu tansiyonun üzerine gittiğimde e, çok ilginç bir nokta ile karşılaştım. Dünyada bir iki tane tansiyon cihazı var. Kedi ve köpekler, köpekler için.
Hı hı.
Ee, bir kere önce kaf bulunmuyordu. Kaf dediğimiz bildiğimiz hani saracaksınız koluna, makineye bağlayacaksınız.
Hı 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 hı.
Kaf bulunmuyor. Ben yurt dışına gittiğimde ya kaf arıyorum. Ya kedi köpekler için kaf arıyorum. Hiç unutmuyorum. Ee, özel bir hatıra bu. Bir kongrede gittim, kaf gördüm. Adam asmış oraya, patipot resimleri var. Ya gittim de onları ben al alabilir miyim dedi. Alamazsınız dedi. Ya dedim ben bak bunlara ihtiyacım var. Kaç para diyorsan ben, ben yok dedim. Biz bunlar satmıyoruz. E ne için koymuşsunuz? Firmadan başvurmanız gerekiyor falan ama ben öyle bir heyecanlıyım ki o kafları oradan almam lazım. <laughs> E, baktım kafların fiyatı nedir firmada falan. Öğrendim. Ee, kongrenin bittiği günün e, akşamı gittim, toparlanmışlar, toparlanıyorlar bunlar, gittim söktüm onları, <laughs> parasını koydum şeyine, örtüğün altına, aldım geldim. Fakat maalesef geldim onlara taktık bizim monitöre. Hiç doğru ölçmedi.
Çalışmadı mı?
<laughs> Meğerse sadece mesele kafla değilmiş, hiç değilmiş.
Ölçmüyor. Kaf değilmiş.
Sonra Amerika'dan çok özel bir tane bulduk, getirdik, rahatladık. Ve e, gerçekten ne kadar çok önemli olduğunu, bir sürü tansiyon hastası olduğunu ve aynı zamanda bizim kalp hastalıklarımızın tedavisinde Bizlerde olduğu gibi önemli indikatör, takip etmemiz gereken indikatörlerin bir tanesi de zaten tansiyondur. Verdiğimiz her ilaç işe yaramıyor. İnsanlarda olduğu gibi değiştirmemiz gerekiyor, dozunu arttırmamız gerekiyor, azaltmamız gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Rastlıyoruz efendim.
Peki mesela e, izleyicilerimiz için hayvanda tansiyonun çıktığını gösteren bir belirti, evde oturuyoruz. Böyle bir şey var mıdır?
Ha şöyle bir kere, evet.
Hani algılayabilirler mi? Aa, tansiyon çıkmış olabilir falan yapabilirler mi yani?
Şöyle hayvan bir kere huzursuzdur.
Hı hı.
Gerçekten bakışları da huzursuzdur. Ee, bazen, bazen hızlı solunum var. Bazen e, düşünür pozisyonda. Hayvanın özel bir bakışı var. Yani kafasını salmış aşağı düşünür. Bazen gider kafasını dayar bir duvara, böyle bekler. Bu, bunlar bizim sık gördüğümüz bir ileri seviyesi zaten e, dediğim gibi körlüğe kadar giden hayvan dengesiz kafa sallamaları, ondan sonra e, körlük gibi bir sürü sebebi görebiliyoruz.
Gördüm. Peki Mahmut Hocam, e, tedavide bildiğim kadarıyla siz e, şu anda da e, veteriner tıpta kullanılan bir kalp ilacının e, Türkiye'ye gelmesinde öncüsünüz diye bir duyumum var.
Evet. <laughs> Doğru.
Evet, dolayısıyla tedavide de neler yapıyorsunuz? Var mı yeni şeyler?
Ee, şöyle e, her bili, yani bilinen bir yanlış var. Her kalp hastasına bildiğimiz şudur, şu, şu biliyorsunuz bu ilaçlar verilmiyor efendim.
Evet.
Verilmemesi de gerekiyor.
Doğru.
Dolayısıyla yani aritmi başkadır. Ee, yani kalp genişlemesinin hangi neyi başkadır? Bu bir kapakçık problemi mi? Bu bir farklı bir e, ritme bağlı, patolojik bir duruma bağlı, neye bağlıdır? Dolayısıyla en önemli nokta teşhisin doğru olması ve kullanılan ilaçların başka organa zarar vermemesi, hatta kalbin kendisine toksik olmaması. Çok titiz bir şey var. Bu benim değil, dünya kardiyoloji gruplarının oluşturduğu.
Hı hı.
Gerçekten şu seviyede şunu vermemiz gerekiyor, şu seviyede bunu vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla yeni ilaç, o bahsettiğimiz ilacı ben de yurt dışından öğrendim. Yeni çıkmış böyle çok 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 bizim bütün girdiğimiz kardiyolojide, D C M'de karşımıza çıkan şeyde en önemli ilaçlardan bir tanesi bu.
E, ben Türkiye'ye geldim. E, karşıma çıkıyor, teşhis koyuyorum, ilacı yazıyorum. Gidin bunu bulun. Yurt dışından bulun. Şimdi o firmanın genel müdürü beni aradı. Ya dedi siz bir sürü reçete yazıyorsunuz, insanlar bizi arıyorlar. Getirin o ilacı dedim. Eğer hayvanların hayatı size de önemliyse, madem sağlık sektöründesiniz, bu ilacı getirin lütfen. Çünkü bu ilaç yeni bir ilaç, çok iyi bir çalışmalar var. Çok faydasını görüyoruz biz. Ee, bizi dinlediler, getirdiler ve şu anda bir sürü hayvan gerçekten bu ilaçla çok hayatı daha iyidir.
Evet, evet. Can buluyor. Ee, peki yeni gelişmeleri sürekli yurt dışı kaynaklardan mı takip ediyorsunuz? Bunları nasıl yapıyorsunuz bu alanla ilgili?
Şimdi evet, bizim her sene bir kongrelerimiz var. Bunlara katılıyoruz. Bizim kendi aramızda bir e, S-House grubunun bir grubumuz var. E, burada e, çok ilginç hastalıklar, e, vakalar tartışılıyor. Arada bir e, yine e, gerçekten bütün o grup zaman bulduğunda bir ülkede e, bir araya geliyoruz. Orada e, herkese birer e, ekokardiyografi makinesi koyuyorlar. Herkes kendi vakasını götürebiliyor ve veya dokümanlarını götürebiliyor. Onları tartışıyoruz. Keyifli zaman geçiyor. Çok farklı şeyler ortaya çıkarabiliyoruz. Birçok hastalıkta da öncü olabiliyoruz efendim.
Peki Mahmut Hocam, e, yeterli donanım var mıdır mesleğimizde kardiyolojiyle ilgili? Yani ulaşabileceğimiz cihazlar, bu tanıyı, e, kedi ve köpekler için doğru tanıyı koymamızı sağlayacak olan ekipmanlara e, ulaşım nasıldır?
Çok şükür. Çok şükür gerçekten e, eskiden e, gittiğimizde hep böyle hayal gibi bakardık. E, yani bu bizde olsa ya bazılarını taşıyıp getirebiliyorduk ama bir ekokardiyografi, bir ultrason makinesini nasıl taşıyıp getireceksiniz?
Evet.
Bir tansiyon cihazını bavulunuza <laughs> koyabilirsiniz ama <laughs> şimdi e, ama çok şükür artık e, beşeri firmalar da sağlık sektöründe veteriner hekimliğin e, gerçekten ne kadar e, geniş bir alan olduğunu, bizim ne kadar bu e, enstrümanlara, cihazlara ihtiyacımız olduğunu onlar da gördüler. Onlar yatırım yapmaya başladılar e, ve e, cihazları getirdiler ve her getirdiklerinde gerçekten bu insanların, bilgiye sahip olan insanların bu e, çok onlar desteklediler. Biz de e, nitekim öyle daha rahat ulaşabiliyoruz. Daha pahalılar Ama ulaşımı daha kolay.
<chuckles> Ucuz olan bir şey yok zaten hocam.
<laughs> Şu anda en azından eskiye, eskiye yönelik daha kolay.
<chuckles>
Yok ama gerçekten yurt dışında o kadar kolaylıklar sağlanıyor ki.
Ama zaten evet. Sonuçta, e, bilgi yerinde kalan bir şey değil. Dolayısıyla teknoloji de öyle.
Evet.
E, eminim ki sizin gibi konusunda uzmanlaşan hekimlerimiz de bir yön, yol veriyordur. Çünkü insanlardaki gibi olmayacaktır tabii ki kedi ve köpekte. Aletin ebatı bile ya da kullanılacak materyalin ebatı bile değişebiliyor.
Tabii, tabii. Doğru.
Peki, e, kedi köpek sahiplerine neler söylemek istersiniz? Kalp sağlıkları, çocuklarının kalp sağlığına nasıl dikkat etmeliler, neler yapmalılar?
Şimdi her şeyden evvel her hastalıkta olduğu gibi e, erken teşhis çok önemli. Bir kere kendi hayvanlarımıza zarar vermeyelim. Yani kalp toksisitesi olan bir sürü ilaç var, veteriner hekimler biliyorlar.
Evet, evet.
E, bunları boşuna kullanmayalım. E, tuzlu gıdalardan uzak duralım. E, bunlar ana başlıklı. Toksin kalp dolaşım sistemine, buna böbrek de dahil olmak üzere, karaciğer de dahil olmak üzere, bunlar çünkü birbirleriyle çok yakın ilişkide organlar. Ee, zarar verecek besinlerden, ilaçlardan uzak durmamız gerekiyor. Ee, ve en önemli görev şu, e, gerçekten kalpte ne kadar erken teşhis, o kadar e, çok daha başarı. Üstelik kalp hastalıklarının birçoğu insanlarda olduğu gibi tedavi edilip bitirilmiyor. Yani ben kalbinde şuydu şu ilacı verdim, tamam bitti, öyle değil. Daha çok hep kontrollü bir şekilde hayatını, organı sağlıklı tutmaya yönelik ve çalışır bir vaziyette tutmaya yönelik, yükünü almaya yönelik ve hayvanın hayatını uzatmaya yöneliktir. Yoksa ben e, çok az kalp hastalığı var, ben tedavi ettim, bitti, bitti.
Hı hı.
Böyle bir şey yok.
Bir takip gerekiyor.
Dolayısıyla en önemli nokta şey, ipuçları şunlar. Egzersiz intolerans. Daha evvel çok oynardı, şimdi daha az oynuyor. Öksürük, solunum güçlüğü, e, genel enerji azalması, sebepsiz e, kilo kaybı e, gibi e, durumlarda mutlaka veteriner hekimlerine başvurmaları gerekiyor.
Danışma.
En önemli noktalardan bir tanesi şu, bazı ırklar var. Hani konuştuk kalıtsal şeyle ilgili e, kategorizasyonda.
Hı hı.
Bu ırklar Daha hasta sahiplerimiz, hayvan sahiplerimiz, çocuk sahiplerimiz bunun üstünde iyi durmaları gerekiyor. Yani <laughs> ünlü ırk ya, Cavalier King Charles. Sahibi olan arkadaşımız mutlaka bilmesi lazım ki bu çocuğun bir yaşında kalbiyle ilgili röntgeninin çekilmesi gerekiyor, dinlenmesi gerekiyor, kalp ölçümünün yapılması gerekiyor. E, şüpheli bu do bir kere bütün yavrular, bütün alınan yavrular ilk mutlaka kalp yönüyle ilgili doğumasal bir problemi var mı yok mu ee, bir hekim tarafından muayene edilmesi gerekiyor. Bir. İkincisi, bir yaşında özellikle kalıtsa bir yaşına yakın e, kalıtsal kalp hastalıkları olan ırklar, bunlar nelerdir? Cavalier King Charles, Doberman Pinscher, Labrador, Golden Retriever, e, Alman çoban e, köpekleri. Bunlar özellikle e, bir grup hastalıklara yönelik. E, küçük ırklar daha çok e, kapak hastalıklarına yönelik. E, senede bir bir kardiyolojik muayeneden geçmeleri çok çok faydalı olur. Ne kadar erken teşhis o kadar daha iyi, bir daha söylüyorum. Bir de çok ilacımız yok.
Evet.
Ve e, ilaçlarımızı cimri kullanmamız gerekiyor. Birden yüklenmememiz gerekiyor. Cimri kullanıp bu süreyi güzel yaşamı uzatmamız gerekiyor.
Kaliteli yaşamalarını sağlamamız gerekiyor. Evet, değerli konuğum veteriner hekim Mahmut Velayi. Hocam şimdi kısa bir ara verelim, sonra tekrar birlikte olacağız. Veteriner hekimlik size neyi ifade ediyor diye sorsam.
Bana çok büyük bir ayrıcalık, çok kutsal bir mesleğe anlamı taşıyor. Gerçekten bir ayrıcalıklı bir meslek. Çok özel bir meslek. Bunu ben hep söylüyorum. Bir daha söyleyeceğim burada. Ee, bana bir meslek diyemezsiniz. O meslekle ilgili kapıdan giren hasta, müşteri her neyse içinde sevgi taşısın. Bizim kapımızdan giren herkesin içinde bir sevgi var.
Evet.
Çünkü bir hayvanı seviyor. Bir hayvanı var. Bir hayvanı seviyor. Ama yoldan geçen herkesin öyle bir sevgiye sahip olduğunu söyleyemezsin.
Yok.
Bu bizim için büyük ve en büyük mesleğimizin kutsallığıdır.
Peki. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Rica ederim.
Bugün de Çok Yaşa Can Dostumun sonuna geldik. Değerli konuğum veteriner hekim Mahmut Velayi ile birlikte. Ben yine yarın aynı saatte burada olacağım. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.